Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bugünkü dersimiz e, uzatmalardan Y harfini göreceğiz. Hatırlarsanız daha önce e, Esre'yi görmüştük. Esre I ve İ sesi çıkarıyordu. Bir önceki derste de üstünü görmüştük. Üstteki A ve I sesi çıkarıyordu üstün. E, elif harfimiz hep üstünle beraber uzatma olur. Yani üstünden sonra gelir ve elif uzatırdı. Şimdi de Esre'den sonra gelen Y harfi var. Yani dikkat edelim. Esre'den sonra gelen Y harfi. Burada görüldüğü gibi Y harfi. Yani esreyi Y harfi uzatır. Buna dikkat edelim. Ee, şimdi bir örneklerle de göstermiş olalım. Yani ön, önemli kısmı burası. Esre'yi Y harfi uzatır. Üstünü elif harfi uzatıyordu. Burada da esreyi Y harfi uzatıyor. Şimdi e, bakalım. Şimdi dal harfi var. Altına esre gelmiş. E, esre niye böyle yazılmış burada? Daha önce farklı görmüştük. Yani bu da esre, bu da şu hemen yanında dikkat edin. Mesela nunun harfi de esre, ni sesi, i ve ı sesi çıkarıyor. Ee, bu y harfi uzattığı için genelde bu şekilde yazılır. Yani kafanızı karıştırmasın bu. Şöyle mesela esre ne yapıyor? I ve i sesi çıkarıyor. Dal harfinin altına gelmiş D. D, ni. Yani y'nin harfi harekesi yok. Dikkat edin. Y'nin harekesi olmadığı için iki tane harekemiz var. Üç tane harfimiz var. Yani D, ni. Y'yi uzatma için kullanıyoruz. Evet. Esre, esre, esreden sonra Y gelmiş. Dolayısıyla D'yi biraz uzatıyoruz. D, ni. Fi, li. C, di. Ti, ni. Fi, hi. Evet, dikkat edin. Mesela şimdi sonunda gelmiş. Yani B harfinden sonra gelmiş. E, B, E, B, Lefi. Evet, F'den sonra fi diye. Beni, nesi, F, fi, F, fi. Evet, ikinci F'yi uzatıyoruz. Evet, burada yine harflerimiz çoğalmaya başladı. Dikkatli bakalım. Y harfi, T harfi, T harfinden sonra Y gelmiş. Harekesi yok. Uzatıyoruz. Esre var çünkü. Sonra mim harfi. Yetime. Evet, üstünleri de daha önce gördüm. Üstünleri dikkat edelim. Yetime. Ye, ki, ni. Ye, ki, ni. Evet. Tarika. Kalın harflere dikkat edelim. Ta, ri, ka. Naimi. Sariha. Azimi. Alimi.
Rahimi. Evet. Hakimi. Evet, kalın, ince uzatıyoruz mim. Hakimi. Azizi. İlefi. Dikkat edin bak, Y gelmiş, esreyle uzattık. Lam gelmiş. Sonra elif gelmiş. Elifi de üstün geldiği için lamın harekesi üstünle uzatıyoruz. İ, L, Fi, İ, L, Fi. Evet. Mi, F, Ki. Yine elif bak gördüğümüz için artık elifleri, elif karşımıza geliyor. Mi, F, Ki. Mi, K, L. Mi, K, L. Mi, A, D. Evet, burada I, M, N. Evet. Ebe, B, L. Evet, B'yi elifle uzattık. İkinci B'yi ise Y ile uzatıyoruz. Ebe, B, L. Sebep ne? Birinci B'nin hareketi üstün, ikinci B'nin hareketi esre. Yani A ve E sesi çıkaran üstünle bu hareket uzatıyoruz. Altta da esre geldiği için İ sesiyle uzatıyoruz. Me'azira, gavarira, ekavile, mesabiha, alemine, alemine. Mim uzatıyoruz, ayını uzatıyoruz. Hakimi.